Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde Ekoloji, Kültürel ve Dağcılık Spor Kulübü Derneği her hafta olduğu gibi bu haftada bölgenin güzelliklerini tanıtmaya devam etti. Dernek üyesi kırk iki kişilik grup Erdanis Göllerini gezdi.
Hakkari'nin Yüksekova Ekoloji Kültürel ve Dağcılık Spor Kulübü Derneği her hafta olduğu gibi bu hafta da bölgenin güzelliklerini tanıtmaya devam ediyor. Cengiz Topel Caddesi üzerinde sabah saatlerinde bir araya gelen kırk iki kişilik grup Erdanis bölgesine hareket etti. üç bin dört yüz rakımda bulunan gölleri gezen dağcılar bölgede keşfedilmemiş yerleri keşfetti. Yüksekova merkezine yetmiş kilometre mesafede bulunan Erdanis bölgesinde hem gölleri keşfetme olanağını bulan dağcılar tarihi kalıntıları da görme imkanı buldu. Bölgede keşfedilen on iki gölden biri olan Mencalan Gölü oldu. Göl aynı zamanda yüzen adalar olarak da anılıyor. Aynı zamanda bu bölgede yüzlerce kuş çeşidiyle de karşılaşmak mümkün. Dağcılar en kısa sürede bu bölgenin turizme kazandırılmasını istiyor.